Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile birlikte sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün normalde besleme yapıyorduk. Köpeklere geldik, Karataş'a geldik, besleme yapacağız diye. Bir sahile indik. Bu sahilin ismi
Serintepe sahil diye geçiyor.
Serintepe sahil diye geçiyor. Hani dedik yaz sezonu gelmeden bir iki defa daha köpeklere besleyelim falan.
Karataş'ın.
O sırada şans eseri ağaçların oradan şu arka tarafı göster. Hani bir ağlama sesi geldi diyebilirim size. Dur, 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 dur. Ağlama sesi geldi diyebilirim size. Bir yavru köpek. Bu konuda hemfikiriz. Biz dedik hani annesi gelir, babası gelir, teyzesi, <laughs> dayısı, halası biri gelir dedik yani arkasından.
Aynen.
Ama maalesef etrafı aradık, o kadar baktık falan, hiçbir köpek falan çıkmadı.
Uzun zamandır da bekledik.
Yani 3-4 saat oldu.
Yani
Beslemeyi yaptık. Besleme bitti. 3-4 saat oldu.
o beslemenin bir kısmını da koyacağım videoya. Şu an o aklımızdan çıktı, hani biz normalde besleme videosu çekecektik de o köpek biraz daha ağır bastı.
Hı hı.
İşte o şerefsiz bu. Arkadaşlar daha bir aylık, hemen hemen bir aylık falan.
Bir aylık falan.
Daha bununla işte sahiplenmeyi düşünüyoruz şu anda. Hala bir yarım saat, bir saat daha beklemeyi planlıyoruz.
Eğer annesi çıkmazsa kardeşleri falan götürmeyi düşünüyoruz.
Bakalım.
Yani ben kendi adıma sahiplenmeyi planlıyorum. Hani sahiplenip kendisine biraz daha iyi baktıktan sonra sahiplendirmek olur yani. İyi bakacak bir aile bulabilirsek.
Aynen öyle. Şu anda buradan çıkıp büyük ihtimal Ademgil'e götüreceğiz kendisini. Biz bir de hemen böyle evladını kaçıran şey gibi olmak istemiyorum. Hani belki annesi yemeğe gitmiştir.
Yani
Çünkü daha çok küçük küçük, daha süt dişleri var ağzında. Hani baktım karnı da bir tık tok. Hani yeni emmiş gibi duruyor. 4 saattir bekliyoruz ama 4 saattir de bir annenin gelmesi lazım. Buranın tüm giriş çıkışlarını biliyoruz.
kesinlikle.
Hani bekledik. İpimi bırakın. Bekledik filan. Büyük ihtimal sahipleneceğiz. Sahiplendikten sonra da sahiplendirmeyi planlıyoruz.
Evet.
Hani eğer Lady olumlu bir cevap verirse belki 2-3 hafta daha bizimle kalabilir.
Kanka şimdi yani hani ben elimden geldiğince bakmaya çalışırım. Benim bahçemde zaten iki köpeğim var biliyorsun.
Evet.
Lady ile Toprak. Sende var bir tane.
Ben de damla.
Damda besliyorsun bahçen olmadığından dolayı. Kameramanımız Mert'e de iki tane var. Onur'a versek Onur'da da iki tane var.
İki tane var.
Yani iyi bakacak bir aileye sahiplendirmek isteriz tabii ki.
Şöyle bir durum var arkadaşlar.
O yani öyle.
Biz köpeği tekrardan tutayım. Gel gel, ayağımı yeme.
Al kucağına o ısırıyor.
Yani sahildeki insanlara da sorduk bu arada. Arka tarafımızdaki insanlara da sorduk. Hani var mı sahibi ya da gördünüz mü falan. Yok filan dediler. Ben beslenme videosunu bir tık size kamera arkası göstereceğim. Çünkü ona fokuslanamadık. Dediğim gibi köpeği beklemekten. Yine yemeklerini verdik tabii ki.
Yıkar.
Yani bu köpeğin annesinin gelmemesi demek, bu köpeğin burada yiyecek bir şey bulamaması demek. Hani büyük mamalar bulsa bile sıkıntı kendisi için.
Yani
Çünkü daha dişleri onu yakın çekimde gösteririm. Biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunun evdeki videosu da gelecek. Evde video çekmeyi planlıyoruz. Lady'nin karşılama anını, toprağın karşılama anını falan filan. Öncelikle sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Biz bunu sahiplendik. O bitti. Bir,
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Bir arkadaşlar, bilenler yorumlar kısmında ırkının ne olduğunu, hani biz çünkü daha türünü bilmiyoruz, şeyini bilmiyoruz. Irkının ne olduğunu söyleyebilir mi? İkincisi de bir isim önerisi alabilir miyiz? Çok hızlı sahiplendik ya. Çok hızlı sahiplendik.
Abi şimdi hani sahiplendik tamam mı? Şimdi bak burada 3 saattir 3-4 saattir oynuyoruz bu köpekle. Hani baktık etrafa, sorduk, soruşturduk. Şimdi annesi gelse ben üzülürüm abi giderken.
Zaten alıştı.
<laughs> Annesini de <laughs> alır giderim yani, anladın mı?
Annesini de alır.
Alıştı zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi değil, 3-4 saattir bekliyorum.
Annesi gelecek gibi değil. Bu arada arkadaşlar, eğer bu video yayınlanırsa bilin ki annesi gelmedi. Ben onu Instagram'da zaten duyururum. Yorumlar kısmına isim, özellikle isim olarak belirtmeniz. Bizde Hera var. 3 tane Hera var bizde. Büyük Hera, küçük Hera, benim Hera, başka?
4 tane. Bir tane daha vardı sanki. Yok, yok mu
Başka Hera yok.
4 de
başka?
Yok yok.
Lady var, Toprak var, Bon var, Vegas var.
Lady var.
Sizden de farklı bir isim önerisi istiyoruz arkadaşlar. Bu zaten Adem'de kalacak. Eğer sahiplenmek istiyorsanız Adana içinde olması önemli. Çünkü ben köpeğin gelişimini takip etmek istiyorum. Yani arkadaşlar bu bilgilendirme videosu, yeni evladımız diyebilir miyiz?
Yeni evladımız diyebiliriz yani.
Annesi gelirse onu da alırız.
Annesi gelecek gibi durmuyor ki.
Ya 4 saat oldu ortalama 4. Instagram'dan takip edenler story'yi görmüştür zaten.
Zaten hı.
Besleme zamanı diye. 4 saat oldu ortalama.
Başka kardeşleri varsa çıkardı yani. Tek kalmış belli.
Yani böyle arkadaşlar. İsterseniz ufaktan bir tanıtalım kendisini. Ve
Ah. Tanışın.
şimdilik ver.
Şimdilik al.
<laughs> Kendisi dişi. Güzel bir köpeğimiz. Ortalama 1 aylık. Bak dişini de göster. Daha süt dişleri ağzında. <clears throat> Her adam alışmışım evde tuttuğu zaman. Daha süt dişleri ağzında hayvanın. Daha süt dişleri bile dökülmemiş. Daha yürüyemiyor. Yani 4 saat burada kaldık. 2 saatini uyudu.
Arkadaşlar kendisinde çok dikkat ettiğim bir şey var. Çok oyuncu. Kuyruk sürekli dik. Bak bu da önemli bir şey. Hani ürkmedi bizden. Artık köpek sahilden büyüdü. Bir de ben şeye dikkat ettim. Hani burada bir
Abi bir ay sahilde nasıl yiyorsun ki?
<laughs> abi düşüp düşüp kalkıyor.
Gel.
Bir de şey burada yuva da yok ortak.
Gel. Yok, burada köpek de yok. Hani büyük köpek de yok. Büyük köpek gelmedi yani. Biz burada 3-4 saat, hani köpeği bulduğumuzdan beri 3-4 saat geçti. Onun öncesinden yani toplamda hani bir 8-9 saat oldu. Büyük köpek yok burada. Hani beslemeye geldiğimizden beri burada köpek yok. Hani böyle diyeyim size 300-400 metre ileride besleme alanımız var. Orada bayağı bir besledik. Yani bu tarafa gelen yok.
Bir de çok haşır neşir mesela suya ilk adımları olsun şeyi insanları bak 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 çek çek çek.
İnsan aynen.
Bak.
Hani kendisini bir ara bıraktık. Bir 10 dakika 15 dakika hani belki yuvaya gider, yuvayı biliyorsa yok. Etrafımızda dönüp duruyor. Başka da bir icraatı yok. Bak odun kemiriyor. Kısacası arkadaşlar, yeni evladımız sokaktan değil de denizden sahiplendiğimiz, denizden yani.
Denizden, sahilden sahiplendim.
Sahilden sahiplendiğimiz yeni evladımız, artık ismi Deniz mi olsun?
<laughs> Aklımdan geçti. Yemin ediyorum aklımdan geçti. Deniz değil de şey. Deniz kızının adı neydi?
Deniz kızı.
Deniz kızı.
Hayır, deniz kızının bir tane adı vardı ya. Adı vardı. Deniz kızının bir tane adı vardı. Arkadaşlar yorumda <laughs> bulurlarsa eğer söylesin de ben şu an bulamadım.
Yavaş yavaş yavaş. Artık o deniz olmayacak.
İnternetten açıp da bakmaya çok üşendim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar siz yorumda belirtin yani ismi ne olsun.
yani biz de zaten Adana sıcağını bilir. 4-5 saattir buradayız. Bir tane gölgelik bir yer yok.
Ben yoruldum.
Ben piştim, yoruldum.
Hani güneş gitti de biraz gölge oldu bura.
Her tarafım kum.
Güneş tepenin arkasına geçti, gölge oldu. Tepenin arkasına geçmeden güneş zaten buradaydı. Hani köpeğe yemeğini verdik, suyunu verdik. Arabada çekeriz zaten mamasını falan. Getirdik hani şişeyle su verdik, kendi suyumuzu kestik verdik. Abi çok da tok değildi ha. Ben sana diyeyim mi? Açtı yani. Karnı küçücüktü. Bak yemek vermemize rağmen çok şişmedi. Çok da yemedi sıcaktan yani yiyemedi hayvan.
Bir de kendisi şey, albenisi var.
Albenisi var, çok tatlı, çok hoş.
Albenidir yani, kolay kolay kimsenin de kafa çevirip gönderecek bir köpek değil.
Hı hı.
Bu şeyden kaynaklı değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Irkından kaynaklı değil. Hani desen tabii canım, yoksa hani bunun ileride ne olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Ya benim için ırkı önemli değil ki.
Böyle bir şey. Normal tabii sokakta gördüğümüz köpeklerden olacak. Ama hani ne mutlu bize,
Sokakta harap olmaktansa ne mutlu bize bulduk yani.
ne mutlu bize eğer şey yapabilirsek, Allah da inşallah bizim gibilerin karşısına çıkartır her zaman böylelerini.
Hayırlı bir...
Yani bizim maddi güçten ziyade manevi bir şekilde de gücümüz var. Aslında ikisi de var ama yer yok hani.
Evet.
Böyle ben gerçekten hani her adam başka bir köpeği sahiplenmem çok zor. Çok zor yani. Çünkü yerim yok. 3 katlı bir binada oturuyorum ve 3 evde ortak bir şekilde damı kullandığı için her adam artık evin içinde kalmıyor. Neyse bu konuları daha fazla deşmeyelim. <laughs> Yaramı deşmeyelim.
<laughs> Yaranı deşmeyelim kardeşim.
Arkadaşlar yapmanızı istediğimiz iki şey var. Bir ırkını, iki isim önerinizi bekliyorum. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar yorumlarda belirtsin. Zaten eğer bu video yayınlanırsa bilin ki ikinci videosu da gelecektir kendisinin. Orada da sahiplenmek isteyen arkadaşlar yorumlara yazsın. Büyük ihtimal salı günü ben bu videoyu yayınlarım. Bugün pazar.
Cumartesi bugün.
Cumartesi mi?
Cumartesi.
Cumartesi aynen.
<laughs> Cumartesi bugün.
Kanka evde kala kala.
Abi uzun zamandır çıkmıyoruz ya bir de Adana'da
Bu arada karantinada evde kalın bak. Benim maskem var <laughs> ama ağızda değil. Çok sıcak arkadaşlar yani.
maske takamıyorsun ki. Abi sabahtan beri beraberiz. Korona olsaydı yani maske işe yaramazdı.
Korona.
Korona var mı?
Korona.
Korona.
İsmi Korona.
Adı ismi Korona olursa Korona, anladın mı? Orada ince bir espri.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda dediğim gibi yapmanız gerekenleri yaparsanız çok sevinirim. Abone ol ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Kendinize iyi bakın.